Ya niye beklemedik ki babamı?
Çünkü baban kahvaltısını yapmış Ayaz. Çocuklar beni beklemesin dedi.
Anne, sen babam iş saatinden döndüğünde hep pasta yapardın. Niye bugün yapmadın?
Ay bundan bunuyorsun Ayaz ya. Yeter.
Ya git ya.
Anne, sen hiç kasma kendini. Suçlu olanı bırak versin hesabını.
Ay biliyorum Nilay, daha fazla gelme beni ne olur, tamam. Her şey sizin için zaten. Lütfen.
Geldi, babam geldi. Babam.
Oğlum. Ne haber?
İyiyim.
Gel. Dur şimdi çıkarayım.
Mehmetciğim başla istersen.
Peki Arzucuğum başlayayım. Ee, şimdi <clears throat> e, çocuklar, Arzucuğum sen başla istersen.
<clears throat> Tamam. Ee, peki. Ee, çocuklar biz babanızla e, ayrıldık. Yani e, boşanmaya karar verdik. Boşanacağız. Hatta mahkemeden gün de aldık. E, yani ayrılıyoruz. İşte öyle.
Ama tabii bu durumun sizi etkilemesini istemiyoruz.
Kesin etkilemez o zaman. Kesin.
E, bizim ayrılmamız e, bu ailenin dağıldığı anlamına gelmiyor. Tamam mı? E, ben de babanız da sizi eskisi gibi sevmeye devam edeceğiz.
Hayatınızda hiçbir değişiklik olmaması bizim görevimiz.
Ay öleceğiz elitlikten.
Baba, yani sen bu evde bir daha kalmayacak mısın? Beraber futbol maçı yapamayacak mıyız?
Bu evde kalmasam ne olur oğlum? Kombinemiz var. Haftaya maçımız var. <laughs> Kartal pençesi. Ha? <laughs>
Peki bir şey diyeceğim. Bizim psikolojimiz bozulmasın diye bize hiç hediye almayı düşündünüz mü? Mesela Ömer'in anne ve babası ayrıldıktan sonra onu Disneyland'e götürmüşler.
Ayaz'cığım bunu duymamış olayım.
Modern aile toplantımız bittiyse gidebilir miyim artık? İkinci derse yetişeyim ben.
Ee, ben bırakayım kızım seni.
Gerek yok, işlerin vardır senin.
Anne ben bugün babamla gezeyim mi anne?
Hayır Ayaz, aa, bu nereden çıktı şimdi ya? Hadi okula.
Annen haklı. Hadi bakalım hadi. Çabuk.
Surat yapma, hadi bakayım. Hadi. Aa Mehmet, e, kredi kartlarında bir sorun mu var?
Ha. Arzu kredi kartı falan yok artık. Kapattım ben seninkini.
Benimkini. Sen ciddi misin ya?
Ben hazırım.
Ha?
Ben ayrılmanıza kızmadım. Bence daha cool. Baba, bugün beni sen bırakabilirsin. Yani sorun yok.
Yok yok, ben bırakırım.
Yok ben hallederim Arzu. Bugün ön koltuktasın. Hazır mısın? Ayaz Bey hadi bakalım yürü.
Yes.
<laughs>
Üstünde çubuklu formalar vardı. Bir anda tutuldum, aşık oldum ben.
Bir anda tutuldum, aşık oldum ben.
Hayatın anlamı siyah beyazdı.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Şöyle bırakıyorum.
Tamam, nasıl istersen.
Ee, sana şöyle kardelen soğanı getirdim. Bahçene ekersin.
Ay harikasın. Ben bayılırım kardeline. Çok sağ ol.
<laughs> Rica ederim.
Gel gel çocuklar içeride gel. Çocuklar.
Merhaba.
Hoş geldin Oya abla.
Selam.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Süperiz.
Eh işte.
Hmm. Belki bu moralini biraz düzeltebilir.
Ay inanmıyorum. Ay ben çok istiyordum bu konsere gitmek.
Sevindim. Yani İyoka'yı seviyorsun o zaman.
Evet. Simply Falling in Love'ı milyon kere dinledim ben. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oya'cığım teşekkür ederiz. Ne gerek var? Çok incesin.
Ha, rica ederim. Ha, davetiyem bu arada iki kişilik. Belki bir arkadaşına gitmek istersin diye düşündüm. Arzucuğum bir sorun olur mu?
Aa olur mu canım? Kocaman oldu benim bebişim. Değil mi? İstediği gibi. Ne demek?
Ayaz'cığım bu da senin için.
Ay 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 ay.
Bu da var.
Çok teşekkür ederim.
Ver bakalım.
Ben bunu oynarım sonra.
Tamam, bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aferin. Oya'cığım Üf, çok duygulandım. Ne kadar tatlısın. Çocukların morali düzelsin diye. Çok sağ ol.
Rica ederim, ne demek. Bunu da bize getirdim artık.
Ha, evet.
<laughs>